Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte English Home'dan almış olduğum ürünü nasıl iade edebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye ve sizlere detaylı olarak anlatmaya çalışacağız. English Home'dan iade etmek istediğiniz ürünü şu şekilde iade edebilirsiniz. Üye giriş yaparak sipariş detayı bölümünden iptal iade seçerek gönder butonuna tıklamanız gerekiyor. Üye olmadan gerçekleştiren siparişler için müşteri hizmetleri üzerinden iade talebi oluşturabilirsiniz. İade edeceğiniz ürünü tutarınız ile birlikte anlaşmalı kargo firmamız MNG Kargo ve yurt içi kargo ücretsiz olarak teslim edebilirsiniz. Bunu unutmayın. Mağazalardan da iade yapılma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. İade edilebilmesi için mağazadan alınan ürünlerin ürünün ambalajı açılmamış, bozulmamış ve kullanılmamış olması gerekmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.